Merhabalar, Elinin Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere sebzeli tavuk yemeği tarifiyle geldim. Yapımı oldukça kolay, pratik, herkesin hazırlayabileceği bir tarif. Bir o kadar da lezzetli. Tarifine geçelim. Ben tavuğun but kısmını kullandım. Tenceremize bir miktar sıvı yağ ilave edelim, göz kararı. Daha sonra tavuklarımızı dizelim ve kızarmaya bırakalım. Hem suyunu salması gerekiyor. Daha sonra suyunu salan tavuklarımızı başka bir kaba aktaralım. Daha sonra önceden hazırladığımız üç adet kırmızı kapya biber, iki adet soğan. Benim soğanım küçük olduğu için iki adet kullandım. Soğanınız büyükse bir adet kullanabilirsiniz. iki diş sarımsak. Onları yıkayıp hazırladıktan sonra kırmızı biberleri halka şeklinde yan yan doğrayalım. Bu aşamada yeşil biber de kullanabilirsiniz, sivri biber. Size kalmış, ben kullanmadım. Soğanları da halka halka doğrayalım, ince ince. Daha sonra bir miktar tuz ekleyip soğanlarımızı sıkalım ki acısı gitsin. Kendi yağında ve suyunda biberlerimizi, soğanlarımızı kavuracağız. Bir ekleme yapmadan. Sarımsakları ben ufak ufak doğradım. O şekilde ilave ettim tencereye. Sizler rendeleyebilirsiniz içerisine. Daha sonra biberleri ve soğanları ilave edip kavurdum. Bir miktar kavurduktan sonra baharatlarını ilave ettim. Damak zevkinize kalmış. Daha sonra iki adet soyulmuş, doğranmış olan domatesimi ilave ettim. Domatesime bir çay kaşığı da tuz ilave ettim tekrardan. Daha sonra tavuklarımın üzerine ilave ettim. Domatesi de bir miktar kavurduktan sonra ağzını kapattım ve pişmeye bıraktım. Servise hazır. Afiyet olsun. Deneyip yorumlarda yazmayı, beğenip kaydetmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer tariflerde görüşmek üzere.